En çok merak edilenler Reels dokuz. Bolus mu bazal mı? Kısa etkili mi uzun etkili mi? Hangi insülin ne işe yarıyor? Bolus insülin yani kısa etkili insülin tabağa alınan insülindir. Kaç gram karbonhidrat yediğimiz doğrudan ilgili olan insülindir. Yemekten önce on beş dakika on dakika bu doktorunuzun yönlendirmesine göre aldığınız hızlı veya orta etkili insülinler. Bunların etkisi hızlıdır ancak kısa sürelidir. Öğle yemeğinde fazla kaçırdın. Hop düzeltme bolusu yani I D F'inize göre yine aldığınız kısa etkili insülin da düzeltme bolusu olarak geçmekte. Bazal ise günün arka plan müziği gibi. Yani bütün gün aslında sizin kan şekerinizi dengeleyen bir insülindir. Vücudunuzun ihtiyacı olan günlük sabit düşük doz insüline bazal insülin diyoruz. Yani uzun etkili insülin, gün boyunca etkileyen bir insülindir. Hiç yemek yemesem bile her gün aynı saatte aynı düzende bu insülini almanız çok önemlidir. Pompa kullananlarda uzun etkili insülin kullanılmıyor ama ne kullanılıyor? Kısa etkili insülini aynı bir bazal insülin gibi doktorunuzun verdiği değerlerde insülin pompanıza veriler giriyorsunuz ve bazal etkili insülin gibi vücudunuzda gün boyu o insülinler minik minik veriliyor. İnsülin kalemi kullananlarda bazal etkili insülin genelde günde bir ya da iki kere yapılmakta. Bazı doktorlar sizin durumunuza göre bazal insülininizi ikiye bölebilir. Kısacası bazal arka plan desteği tüm gün boyunca uzun uzun sizi etkileyen, bolus ise tabağa gelen destek demektir.